Ünlü rüya tabir ve yorumcularının yorumlarıyla düzenlediğimiz tabirlerimiz web sitemiz üzerinden okuyucularıyla buluşuyor. Açıklamalardan dilediğiniz tabire kolaylıkla ulaşın. Rüyada lacivert görmek, iş yaşamındaki gelişmelere ve değişimlere işaret eder. İşlerinin yolunda gideceğine, güzel gelişmeler yaşayacağına ve keyfinin yerine geleceğine işarettir. Aynı zamanda güzel bir döneme gireceğini işaret eden rüya, yüksek bir makama geleceğine dikkat çeker. Günden güne artan güzelliklerin ve iyiliklerin habercisidir. Rüyada lacivert çanta görmek, yeni işler yapacağına, kendini geliştireceğine ve durmadan ilerleyeceğine işarettir. Aynı zamanda maddi ve manevi güzelliklerle karşılaşacağını işaret eden rüya, rahatının yerinde olacağına dikkat çeker. Güzel para kazanacağına, hayır göreceğine ve mutlu olacağına işaret eder. Rüyada lacivert gömlek görmek. Lacivert gömlek görmek, başarı elde edeceğine ve mutlu olacağını işaret eder. Çalışkan ve disiplinli bir insan olacağına, büyük işlerin üstesinden geleceğine ve günden güne iyileşeceğine işarettir. Aynı zamanda başarılarının artacağına dikkat çeker. Rüyada lacivert kıravat görmek, kısmetinin açılacağına ve yakın zamanda hayırlı bir insanla karşılaşacağına işaret eder. Rüyada lacivert ceket görmek. Rüyada lacivert ceket gören kişinin yeni insanlarla tanışacağına ve sevileceğine işaret eder. Büyük bir toplu etkinliğe gideceğine, hayırlı gelişmeler yaşayacağına işarettir. Rüyada lacivert ayakkabı görmek. Lacivert ayakkabı gören kişinin hata yapacağına ve zor bir döneme gireceğine işarettir. Aynı zamanda zararları telafi etmek için büyük çaba göstereceğine işaret eder. Rüyada lacivert elbise giymek, resmi bir işinin olacağına, güzel bir şekilde sonlanacağına ve olumlu gelişmeler yaşayacağına işarettir. Hayatının yoluna gireceğine delalet eder.